Selamlar arkadaşlar. 2-3 aydır yokuz. 3 aydır yokuz. Yani varız da öyle videolar çekmiyoruz. Niye? Çünkü ben sınav hazırlanıyorum. Her işsiz gibi KPSS'ye hazırlandım. 3 ay. Çalıştım arkadaşlar. KPSS lisansa çalıştım. Sınavlara girdik, çıktık. Şu an bitti. Dün itibariyle de bugün diyelim. Bugün sayılır o. Sınav sonuçlarıma baktım. Şimdi bunları paylaşacağım. 2-3 aydır para kazanmayı düşünmüyorduk. Sınav çalışmaya odaklanmıştık. Şimdi arkadaşlar KPSS sınav formatı değişmiş. Ben en son KPSS'yi 2010'larda girdim. Yani çalışarak girdim KPSS. 2010'da lisanstan mezun oldum. Mezun olduğum sene KPSS'ye girdim. Çalıştım ama 10 gün çalıştım. 2006'da liseden mezun olunca girdim. Orada bir ay çalıştım KPSS'ye. Çünkü biz o zaman lise mezunuyken antrenmanlıydık. Yani bir sürü matematik falan, Türkçe falan yapıyorduk. Yani zaten üniversite sınavına girmiştik. Üniversite sınavı nasıldı? O sayısalla 11 bininciydim. 2006'da üniversite sınavına girdim. Bir iki ay sonra işte bir ay daha KPSS çalıştım. Oraya girdim. KPSS lise dengine girdim. O zaman yine KPSS Türkiye genelinde 3700. Falandım. Sonra üniversite okudum. Üniversiteden sonra lisans olarak KPSS'ye girdim. Tabii ki 2010'da girdiğim için orada çok olaylar döndü. Yani 50 bin kişi kadar kopya çekti arkadaşlar. Ondan sonra da girdiysem de öyle hatırlamıyorum. Yani hani bir çalışıp da bir şey, çünkü ben belli bir işe başladıktan sonra 11 sene benim iş hayatım oluştu. Orada ben tutup da bir KPSS çalışayım, KPSS'ye gireyim. Zaten ben devlette çalışıyorum. KPSS'ye niye gireyim? Daha fazla maaş alırken daha düşük maaşa niye gideyim? Anlatabiliyor muyum? Zaten ben girmişim. Yani KPSS ile girmemişim. Başka sınavlarla, ALES'le, yabancı dille girmişim. Zaten devlette çalışıyorum. Gerek yoktu. İşte geçen sene işten çıkınca bu sene yine KPSS'ye girdik. Bu sene de 3 ay çalıştık. Yani aslında böyle bir hesabım yoktu. Son 3 ay kala baktım KPSS sınavı var. Ha, tamam hadi girelim dedik. Öyle girdik. Şimdi 3 ayda konular yetişmedi arkadaşlar. Ne çalıştım ben? Ne çalıştım onu söyleyeyim. Matematikten biraz çalıştım. Şöyle yalap şalap bazı konulara baktım. Sonra tarihe geçeyim dedim. Tabii unutmuşuk. 2010 nereye, 2024 nereye arkadaşlar? 14-15 sene geçmiş aradan. Zaten 2010'da da bilmiyorsun yani. 4 sene lisans okumuşsun. Ondan geri say yani 2006'da görmüşsün sen o dersleri. Tarihi 2005'te görmüşsün.
Matematiği 2005'te görmüşsün. Lisansta yok onlar. Yani 2005 nere, 2024 nere? Bir de çok değişmiş. Sınav değişmiş, stres değişmiş, sınav soru tipleri değişmiş. Dolayısıyla bir de işin en kötü tarafı performans kaybı. Yani o günkü öğrenme kabiliyetim, bir şeyleri kavrama kabiliyetim, yani 2005-2004 yıllarındaki hem yaş olarak hem kabiliyet olarak bugünkü kabiliyetim de aynı değil. Bugün yavaşladık. Niye? Artık sürekli bir şeyleri öğrenme modunda değilsin. Artık kendi işini yapıyorsun. Artık diyorsun ki ya artık antrenmansızsın, öyle düşün. Hani bir sporcu olur ya, antrenman yapmaz. O şekildeyiz. Ama eski antrenmanlarımızdan bir eser var yani. Eski halimizden bir şey var ama o halimizin de %60, %70'i gitti. Hem yaş olarak gitti, yaş olarak arttığı için biraz hantallaştık, hem de yani zaman geçtiği için unuttuk konuları. Yani o konuları ezberleyebilme yeteneği ayrı bir şey, unutmak ayrı bir şey. Unutma zaten 2005'te öğrendiğim bilgiyi, 2004'te öğrendiğim bilgiyi zaten unutacaksın. Yani 2003 lise başlangıcı, 2003, 2004, 2000 zaten unutacak da unuttuk yani %90'ını, 95'ini. Ama işte o tekrar öğrenebilme kapasitesi. Bu çok önemli. Bunu da kaybettin çünkü çalışmıyorsun artık. Kaç sene geçmiş. Buna rağmen işsiz kaldığımız için tekrardan KPSS'ye çalışmaya başladık. Dolayısıyla arkadaşlar bu iş böyle ciddi bir iş. Onu size söyleyeyim. Niye? Çok sayıda insan giriyor, çok sayıda yarışmacı var. O yarışmacıların içinde yarış yapmak istiyorsan arkadaşım bu iş ciddi alıyorsun. Evet. Pardon. Şimdi bu iş ciddi demiştik. Biz neye çalışmıştık? Ya matematiğe böyle bazı konuları çalıştım. Mesela o sayısal mantık falan çalışmadım. Problemleri çalışmadım. Şeyleri sona bıraktım. Geometriyi bakmadım. Yani unutmuşuz zaten. Sonra döndük. Tarihe döndük. Tarihe çalıştık. Tarihin çok geniş olduğunu gördüm. Sonra coğrafyaya dönüş yaptım. Coğrafya da geniş ama coğrafya temellerimiz iyi olduğu için yani o lisedeki lise 1'de gördük biz sadece coğrafya. Lise 1'deki öğretmenimiz çok iyi bir temel attığı için ona daha iyi ısındım. Sonra vatandaşlığa geçtik. Vatandaşlık komple yani 2010'da bir ay kadar çalıştım ya, orada biraz öğrenmiştik. Ama her şey değişmiş. Memurluk sistemi değişiyor. O değişiyor, bu değişiyor. O gün hükümet sistemleri farklıydı.
Anlatabiliyor muyum? O günkü şeyler farklıydı. Yani şu an başkanlık sistemi var. Yani başkanlık demiyor da cumhurbaşkanlığı falan diyor. Kimse kimseyi yemesin yani. Başkanlığa benzer bir sistem bu. O gün öyle değildi. O günkü sistem farklıydı. Bugünkü sistem farklı yani. Cumhurbaşkanı o gün meclise karşı sorumluydu. Şimdi öyle bir şey yok. Yani sistem farklı. İşte anayasa değiştirme şekilleri, usulleri, her şey değişmiş. Baştan sona yine çalışacaksın. Dolayısıyla arkadaşlar bir de coğrafya olsun, tarih olsun bir şeyler değişiyor. Tekrardan yani bunlar güncelleniyor. Bu süreçte 10-15 senelik süreçte arkadaşlar birçok şey değişmiş. Tekrar ben bunları çalıştım. Sonra döndüm. Döndüm ama döndüm ama tarihi çalışıyorsun, tarihi bitiriyorsun. Hemen bitmiyor bu. Videolar izliyorsun, günler sürüyor, ay sürüyor. Ondan sonra şeye geçiyorsun. Zaten tarihi bitirdiğinde tarihin en başını unutuyorsun bu sefer. Ortasını da unutuyorsun. Bir tek sonu aklında kalıyor. Tekrar dönemiyorsun çünkü bir sürü konu var. Coğrafyaya atlıyorsun. Coğrafyayı bitirdiğinde coğrafyayı bitirdin ama coğrafyanın başını unutuyorsun. Sonra öbür taraf vatandaşlığa gidiyorsun. Vatandaşı başlıyorsun. Bitirmeye yakın en başları unutuyorsun. Yani öyle bir şey. Öyle bir pis bir şey. Ondan sonra baktım ki böyle manyak manyak durumlar oluyor. Bir Türkçe'ye geçeyim dedim. Türkçe'ye baktım şöyle. Yani şey de yapamadım. Şey de yapamadım yani. Dedim Türkçe'yi boş ver dedim. Yani ısınamadım. Yani ısınmak lazım. Isınamadım. Türkçe'yi boş ver dedim ya. Sonra matematiğe geri dönüş yaptım. Hemen geometri hiç bakmamıştık. Hadi geometriye bir bakalım dedik. Ondan sonra hadi orada problemler kaldı, sayısal mantık kaldı, bir sürü şey kaldı. Hadi onlara bakalım dedik. Baktık zaman kalmadı. Ya o zaman dedik bari bunları bırakalım, çöpe atalım bunları, matematiği, Türkçeyi çöpe atalım. Şeye geçelim. Tekrar tarihi tekrar edelim. Çünkü tekrar gerekli arkadaşım. Tarih çok büyük bir konu. Bir ay sürüyor zaten işlemek konu. En azından sen onu tekrar edersen orada aklına bir şeyler gelir. Tarihi tekrar etmeye çalıştım. Tekrar videoları izledim. Ondan sonra coğrafyayı tekrar etmeye başladım. Sonra bir de şeyi tekrar etmeye başlayınca bunları da yaptıktan sonra sınav vakti gelmişti. <laughs> Öyle bir şey oldu arkadaşlar. Sınav vakti geldi. Bir hafta falan <laughs> kaldı sınava. Dolayısıyla matematik duruyor, Türkçe duruyor. Türkçe'de ne yapacaksın? Paragraf mı çalışacaksın bir haftada? Konumu anlayacaksın, o dil bilgisini mi çalışacaksın? Orada hemen böyle ivedi kamplar oluyor internette. Onları izledim. Yani dil bilgisi kampı, ivedi kamp falan, hızlı kamp. Onları izledim. Biraz soru çözmeye çalıştım dil bilgisinden, öyle söyleyeyim. Ondan sonra vakit bitti. Yani matematiğe dönüşe kalmadı yani. En son matematikte bir şeyden bakmıştım şöyle. Geometriden bakmıştık ama öyle ciddi çalışam deneme de yapmadık. E, O zaman işte en son ikinci tekrardan sonra o branş bazında, yani mesela coğrafya denemeleri yapıyorum. 5-10 tane deneme yapıyorum orada. Tarih denemeleri yapıyorum branş bazında. İşte tarih denemelerinden 15 soru yapıyorum falan. 5-10 tane yanlış çıkıyor. Yani 5 tane yanlış çıkıyor. 15 soru yapıyorum diyelim. Onlar da netlerini götürüyor. Coğrafyadan 3 tane 4 tane yanlış çıkıyor. Vatandaşlıktan vatandaşlık denemeleri yapamadım. Böyle soru çözdüm ama denemelerini yapmadım. Onun bir de şey kısmı varmış. Güncel kısmı, güncel bilgiler. Onlara hiç bakmadık. Böyle 6 soru da oradanmış. 9 soru vatandaşlık. Sonra vatandaşlıktan da yine bir iki tane yanlış çıkıyor. Ondan sonra en sonlarda bir deneme yapayım dedim. Tam şeyi oturtturamadım. Ondan sonra Türkçe'de hiç deneme yok. Bari dedim matematikten bir deneme yapayım. En son 3-5 gün kalmış. Şunu şöyle bir matematik denemesi indirdim arkadaşlar. Yektu Gmat. Yektu Gmat, bunu hemen başladım çözeyim dedim. Yani zaten 3-5 gün kalmış sınava. Saat 2.33'te başlamışım. 3.25'te bitirmişim. Yani bitirmiş değil. Yani işaretlemeyi bitirdim. Sonra bir baktım bir saate yakın vakit geçmiş ve soruların yarısını işaretlemişim ben. Yani 30 sorunun 15'ini işaretlemişim. Bir saate yakın vakit geçmiş. Şimdi 30 soru 30 dakika veriyor ÖSYM. Ben dedim bu matematik denemesi böyleyse dedim ÖSYM'nin sınavı daha zor olur. Biz o zaman matematiği komple bırakalım dedim. Yani matematiği komple bırakalım çünkü yani sen 30 dakika değil 60 dakika kullanmışsın ve yarısını işaretlemişsin soruların. Yani çok saçma geldi bana ve çok zorlayıcıydı sorular. Yani sorular uzun arkadaşlar. Tabii ki bizim konu eksiği var. Sayısal mantık alışmamışık problemler var. Diğerlerinden hızlanma olayı yok. Yani soru çözüp hızlanacaksın. Yani bir tane iki tane test çözüyorsun. Yani öyle bir şey yok. İşte diyelim yaş problemleri iki test. O da en basit testlere. Daha zor testlere daha gelmedik yani. Öyle son günler bunlar. Sonra Türkçeden hiç deneme yok zaten. Türkçe direkt Allah'lık. Ondan sonra sınav günü geldi çattı arkadaşlar. Sınava girdik. Sınavdan çıktık. Tabii ben 15-20 sene önceki bilgilerimle girdim sayılır. Yani bir önceki sene sınavı nasıldı, kimler ne yapıyor, nasıl yapıyor, kaç puanlar alıyor bilmiyorum. Ben yapabildiklerimi şöyle dün baktım, cevap verdiğim, hatırladığım soruları şey tarafını hatırlıyorum. Matematik tarafı da orada yanlış çıkmaz. Türkçe tarafı hiç yok, hiç yok. Bakmıyorum. Yani Türkçe'de o tarafa bakmıyorum. Ne oldu, ne bitti bakmıyorum. Ne çıkarsa. Ne çıkarsa diyeceğiz. Çünkü kötü. Yani baksam şimdi işaretlediğimi dahi hatırlamayacağım. Çünkü okuduğun şeyi anlamıyorsun.
Yani okuduğun şeyi anlayacaksın ki bir şey, o soru kafana yatacak, kafanda olacak. Sonra baktığında ben bunu işaretledim diyeceksin. Şu an ben baksam dönsem bunu işaretledim diyemem. Hadi dil bilgisini derim de paragrafları diyemem yani. Öyle saçma sapan şeylerdi. Şimdi arkadaşlar yaptığımız sorulara bakalım. Diyorum ya, Türkçe'ye bakmadım. Niye? Şöyle bir durum da oldu. Şimdi sınava girerken arkadaşlar taktik ve psikoloji işi. Taktik ve psikoloji tarafı da var. Ben şunu yaptım. Sınavdan 2-3 gün önce bu matematik denemesini yaptım ya. Dedim ben oğlum dedim zaten Türkçe'de babayı yedin. Matematikte de babayı yedin. Eğer dedim bu sınava matematik ya da Türkçeden başlarsan yandın dedim. Yandın dedim. Bu adam bu denemeyi yapmışsa vardır bir bildiği, bu denemeden daha üst bir sorular çıkar karşına dedim. Aman ha dedim. Sakın ha bu psikolojini yenilip de matematik ve Türkçeden başlama dedim. Zaten Türkçe gidik. Matematik yarım yamalak. Konuların yarısı var yarısı yok. Sonra ben sınava başlarken diğer testlerden, genel kültürden başladım. Tarihle başladım arkadaşlar. Tarihi yaptım yaptım. Coğrafya yaptım. Sonra genel, sonra vatandaşlık yaptım. Sonra Türkçe'ye döndüm. Türkçe'de yaptım yaptım yaptım. Ya dedim bu ne salak bir soru ya. Bunlar manyak mı bunlar dedim ya. Bıraktım Türkçe'yi. Bıraktım yani. Yani ben de anlamadım. Niye bıraktım ya? Bırak dedim ya, matematiğe geç. Matematiğe bir geçtim. Matematik de aynı. Ondan sonra matematikte bir şeyler yaptım derken süre bitti. Şimdi böyle bir şeydi. Bir de psikolojisi vardı bunun arkadaşlar. Psikolojik bir sınavdı yani. Öyle hani ben çalıştım, Türkçeden başlarım, ezer geçerim sınavı, böyle bu kafada gidenler kafası yere çakıldı. Dolayısıyla böyle gitmemek en mantıklısı. Şimdi dün itibariyle yanlışları, doğruları baktım. Sadece Türkçe'ye bakmadım. Dedim ya, o okuduğum paragrafı hiçbir şey anlamadığım için neyi işaretlediğimi ben de bilmiyorum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Şu an baksam ben o paragrafı neyi işaretledim bilmeyeceğim için yani paragrafı hafızama alamıyorsun. Çünkü paragraftaki kelimeler amonyak türü kelimeler. Hafızanı alamadığın için bu kelimelerini ne yaptığını, ne işaretlediğini bilmiyorum. Mantıklı gelenleri işaretlemeye çalıştım. Zaten bir noktadan sonra bırakıverdim. Soruların bir yarısını bırakıverdim ya, yapmadım. Öyle söyleyeyim. Ne çıkacağı bilmiyorum. Şimdi Türkçeyi bilmiyoruz. Onu at çöpe gitsin. Kaç doğru kaç yanlış bilmiyoruz. Bir tane dört tane işaretledim aynı şık arkadaşlar. A, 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 A böyle bir şey mi olur ya? Dört tane Aynı şık işaretleyince bırak ya dedim, bırak dedim bu Türkçeyi bırak dedim. Böyle 4 tane arka arkaya benim düşünceme göre doğru. Ama orada belki 4'ü de yanlış. Dolayısıyla öyle bir şey görünce Türkçeyi bıraktım ben işaretleme. Matematiğe geçtim. Matematikten 18 tane işaretlemişim. Matematiktekilerin hepsi ya doğrudur arkadaşlar. Çünkü yanlış değildir. Çünkü işlem yapıyorum. İşlem sonucunda bir rakam çıkıyor. O rakam çıkmıyorsa işaretlemiyorum zaten. Yani matematikte böyle bir yöntem var. Yani iki şık arasında kaldığın zaman matematikte ben işaretleme yapmıyorum. Yani orada işlem sonucunda doğru yapıyorsam o doğru. Yapmıyorsam yani zaten bu matematikte böyle çok alangir cihangirli böyle karıştırası sorular değil. Bilgiye dayalı. Yapabiliyorsan yapıyorsun. Yapamıyorsan ya bak bunu düşünemeyecek burada Tonga'ya atlatacağız diye soru sormuyor adam sana. Bilgiye dayalı, işleme dayalı. O işlemi doğru yapmaya devam ediyorsan sonuçta soru da doğru çıkıyor. Genelde bunların hepsi doğrudur. 18 tane matematikte. Tarihte şöyle bir şey. Tarihte 22 tane doğru gözüküyor bende. 3 tane yanlış gözüküyor. Ama o 3 tane yanlışın içinde bir tanesi benim yaptığım şey doğru. Aslında 23 tane doğru var tarihte. 2 tane yanlış var. Niye? Bir tane sorusunu 2 tane doğru var. Bir tane soruda 2 tane doğru var. Benim yaptığım da doğru ama ÖSYM diğer şıkkı doğru diye vermiş. Bu herkesin bildiği bir soru. Bu misak milli sorusu. Demiş ki boğazlar her halükarda ticarete, micarete her şeye açık olacak diyor. Yani misak millide böyle bir şey mi var? Yani biz boğazları her halükarda herkese açacağız mı? Yani boğazların güvenliği yok. Askerler şey, anlatabiliyor muyum? Boğazların güvenliği yok. Boğazların güvenliği sağlandıktan sonra ticarete açılacak diyor misak milli kararlarında. Ama ÖSYM'nin sorusunda her halükarda boğazlar açılacak diyor. Yanlış. Her halükarda açılmayacak. İşte sorunun cevabı o. Ben onu işaretledim. Cevap şıkkı farklı diyor. Öğretmenler de öyle diyor. Tarih öğretmenleri de öyle diyor. Dolayısıyla 22 doğru yerine 23 doğru say bunu artık. Bunu düzeltir ÖSYM. 23 doğru 2 yanlış say. Coğrafya yani 15 doğru 3 yanlış. Vatandaşlık 7 doğru 2 yanlış. Genel kültür 3 doğru 0 yanlış. Yani genel kültürde arkadaşlar hiç çalışmadık. 4 tanesini yapabiliyordum. Bir tanesinde 2 soru şeyinde kaldım. Normalde 2 şık kalınca işaretliyordum. Bu da en sonuncu soruydu. Onu işaretlemeyi unuttum. Normalde benim o hafızamda tuttuğum cevap şıkkı doğruydu. Onu 4 tane doğru olacaktı orada ama son anda gitti. Tabi burada tarihte iki şık arasında kaldıklarımı işaretledim. Genelde doğruyu buldum arkadaşlar iki şık arasında. Şimdi ne oluyor? Coğrafya, vatandaşlık, genel kültürde 45 net oluyor herhalde. O civar oluyor.
Diğer tarafta genel yetenekte ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla konular eksik. Bir de konuları tamamlamak da yetmiyor. Bir de konu tamamladıktan sonra performans çalışması olacak. Yani mesela matematikte gösterilen soru tipleri değişmiş. Bizim zamanımızdaki soru tipleri değişmiş. Ama bu yeni soru tiplerine aşina olan kişi yenileri de yapabilir. Sadece tipi değişmiş. E sen onu bir dakika içinde yapamıyorsun sınavda. O tipe aşina olacaksın. İşte biz son sınava bir iki ay kala çıkan soruları çözseydik matematikte daha yüksek yapardık. Bir de orada sayısal mantık tarafını biraz ağırlık verecektik. Onları da çalışmadık. Dolayısıyla arkadaşlar matematikte eksik kaldık. Türkçe'de eksik kaldık. Yani Türkçe'de çok soru çözeceksin, konu bitireceksin. Bunları yapamadık. 3 ayda bunlar olmuyor arkadaşlar. Bakın yani benim performansım kötüydü. İlk başlarımda mesela tarih çalışıyordum. Anlatıyordu konuyu. 1 saat, 2 saat konu anlatılıyordu. Konu anlatıldıktan sonra anlatılan konuyu unutuyordum ben. Yani soru çözmeye gittiğimde unutuyordum. Ya bunu anlattı. Bu soruda da var ama neydi bu? Unuttuk. Arkadaş performans gitmiş bizde. Ondan sonra niye ben geriye döndüm, tekrar tarih çalıştım? Çünkü işte unutuyorsun. Yani daha ilk konuyu anlatıyor. İslamiyet öncesi Türk tarihi. İlk konuda konuyu anlıyorsun. Tamam, soru çözmeye gidince unutuyorsun. Daha böyle 30 tane konu var. Sen 30 konuyu bitiriyorsun. Bu sefer en başını unutuyorsun tarihi. Yani şunu demeye çalışıyorum. Sadece konuyu anlayıp geçmek yetmiyor. Soru çözerekten o konuları pekiştirmek gerekiyor. Bizde bunu soru çözecek vakit yoktu. Zaten deneme de yapamadık, bir şey de yapamadık. Böyle yarım yamalak kaldık. Sınav sonucu ne gelir bilmiyorum. Daha önce iki kere KPSS'ye girdim ben böyle çalışarak. Birinde 94 almıştım, birinde 81 almıştım. Ancak o 81 aldım sınavda 50 bin kişi kopya çekmişti arkadaşlar. Ondan dolayı biz normalde 86 falan bekliyordum. 86-87 civarı olması gerekiyordu. Yüzlerce yüz alan vardı sınavda. Sınavı da iptal etmediler. Ben de lanet olsun dedim. Ben de bir daha girmem bu sınava dedim. Bir daha girmedim. Sonra birkaç sene sonra girdiysem bile, para yatırdıysam ben bakmadım bile. Hani girmedim. Hani böyle çalışmadan bir gireyim bakayım, böyle hani sınav denemeleri oluyor. Öyle bir şey denedim. Onu da hani çalışmadım falan. Öyle bir şey de yapmadım. Şu an işte aradan seneler geçtikten sonra 2010'dan 2024'e kadar ilk defa işte 3 ay çalıştım, girdim. Ancak bu sınav için 3 ay yeterli değil. Bakın o en sonda sorulan 6 tane genel kültür sorusu bu milyoner olmak isteyendeki o soruların, zor soruların denginde sorular oluyor. Yani sen onları nasıl yapacaksın? Bu sadece küçük olan 6 kısım. Diğerleri konular başlı başına büyük. Bir de bunların soru çözmeleri var, denemeleri var, osu var, bosu var, konu pekiştirmesi var. Böyle 3 aya sığacak bir şey değil. Nitekim benim de sığmadı.
Yani benim performansımda birisinin 9 ayda bu işi halledebileceğini düşünüyorum. Yani 9 ayda nereye gidecek? 96 puana gideceğini düşünüyorum yani. 9 ayda yapılabilir ama 9 ay güzel bir çalışmayla olur bu iş. 96 puan Türkiye derecesi demek arkadaşlar. Öyle kolay puan değil, onu da söyleyeyim. Ancak işte böyle 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay ya eskiden 2010'da bu sınav kolaydı. Böyle zor değildi. Şu an zor. Gerçekten zor. Yani siz o tarih sorularını görseniz işte buradan tarihten 22 doğru yazmışık. Bir tanesi de doğru da yanlış diyor ÖSYM. 23 doğru. Yani 23 tane doğru yapmak zor bir şey arkadaşlar tarihten. Niye? Ben çünkü daha önce girdim tarihleri biliyorum. Yani tarihten kolay kolay doğru yapılmıyor. Çok iyi çalışmanız gerekiyor. Tekrarlarınız iyi gerekiyor. Yani bir de çalışma yönteminiz o sınava uyacak, bağdaşacak. Yani çalışma yöntemi bağdaşmıyorsa o da olmuyor. Yani sen tarihi çok iyi çalışmış, çok iyi ezberlemişsin ama <laughs> senin o ezberlediklerinden gelmeyince o da olmuyor. O da iyi yapamıyorsun. Nitekim ben tarih denemelerini yaptığımda bir hafta önce, 10 gün önce sınavdan 15-16 tane yapıyordum. 16, 17, o oralar yani 27 tane sorudan 15-16'da 3-4 tane direkt boşum oluyordu. Yanlışlar da 4-5 tane oluyordu. Sınavda yükseldi bu. Sınavda yükseldi. Bu da psikolojiyle. Niye? Çünkü matematik ve Türkçe'ye dadanmadım. Eğer ben gidip ben matematiği iyi yapıyorum, matematikten başlayayım deseydim yanacaktım. Çünkü şu matematik denemesi bana her şeyi anlattı. Sınavdan 3-5 gün önce yektu mat diyor. Yektu gimat diyor. İşte bu her şeyi anlattı. Dedi ki kardeşim bak sınav böyle gelecek. Eğer sen şeyin yoksa telef olacaksın dedi yani bana. Ben de o zaman dedim ki bunu en sona bırakayım. Sürpriz çıkarmasın. En son ilk önce yapabileceklerimi yapayım. İlk önce dedim tekrarımı yapayım. En kolay olan ne? Vatandaşlık. İlk önce onu tekrar. Ondan sonra olan kolay ne? Coğrafya. Sonra onu tekrar yaptım. Tekrar yapıyorum. Bir de deneme yapıyorum bunlardan. Coğrafyadan da denemeler 15 falan yapıyordum hep denemelerde. 15-16 yapıyordum. Ondan sonraki kolay olan ne? Tarih. Bir de onu tekrarladım. Dedim burayı sağlam tutayım. Genel kültür sağlam tutayım. Ondan sonraki şey sürpriz çıkarsa bile kendimizi korumuş oluruz dedik. Ve bu şekilde mantıkla gittiğimiz için iyi bir şey yapmışık. Yani normalde Türkçeyi hiç çalışmadım.
Yani hiçbir şey yok. Yani öyle 3-5 günlük çalışmayla olmuyor. Ama biz 3-5 günlük çalışmayla oldurmaya çalıştık işte. Ve 3-5 güne yetmiyor. Mesela bir Türkçe çalışacaksın, bir ay konu anlatılması, çalışılması lazım. Bir ay, bir buçuk ay. Benim zaten 3 ayım var arkadaş. Bir buçuk ay bir tanesini çalışsam matematiği diyelim. Bir buçuk ayda tarihi çalış yine diğerlerine. Bu sefer bir ay tarih yap, bir ay coğrafya yap, yine gitti. Yani mutlaka mutlaka gidiyor yani, birileri eksik kalıyor. Daha soru çözemiyorsun, daha deneme yapamıyorsun. Evet, yani biz bunları gördük, yaşadık. Bir de öğrenme kabiliyetin yavaşsa, yavaş öğreniyorsan, anlayamıyorsan o zaman çok daha uzun. O bir buçuk aylık değil, bir sene boyunca dershanelere gitmen lazım. Yani bir sene boyunca anlatılması lazım bütün derslerin. Sürekli kafana işlenmesi lazım. Tekrar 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 çok yapılması gerekiyor. Dolayısıyla hani bizim orada bir sıkıntımız olmadı ama o 3 ay kesinlikle eğer böyle bir KPSS'ye girecekseniz kardeşlerim ve böyle uzun süredir de bu sınavlara girmiyorsanız kesinlikle bu 3 ay yeterli olmayacaktır. Bir de çalışmıyorsan yine yetmez. Yani bir seneni ayır orada. Ben çok iyi biliyorum ama çalışma yine olmaz. Yine olmaz arkadaşlar. Emeğin karşılığını alırsın. Emek kadar. Ne emek, yani ne ekersen onu biçersin. Yani çok emek vermezsen çok bir şey alamazsın. Anlatabiliyor muyum? Yani bu 2 2 daha 4'tür. Yani ben bu 93-94 puan alırken lise düzeyinden KPSS'de neye göre aldım? Türkiye geneli milyonlarca kişinin içinde sayısal puanımda ilk 10.000'e girmişim. Dolayısıyla bir potansiyelim var, KPSS'de bunu gösteriyorsun. Anlatabiliyor muyum? Onun için arkadaşlar ilk önce potansiyel arka planda olacak. Ondan sonra çalışma olacak. Yani vazgeçmeyeceksin. Her şeyin sonunda o puanlar geliyor. Öyle o puan kolay kolay gelmiyor. Herkese iyi günler.